Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. Yine hedefinde muhalefet vardı. İşte eğitimdeki sıkıntılar malum. Ondan sonra tarımdan bahsettik. Kendisi ekonominin halinden bahsetti ve muhalefete şunu sordu. Bunca yükün altına girerler mi diye sordu. Kemal Kılıçdaroğlu da konuştu elbette. Onun da söyleyecek sözleri vardı. O da dedi ki bizim saraylara ihtiyacımız yok. Çankaya'da oturan onurlu insanlara ihtiyacımız var dedi.
Bizim saraylara ihtiyacımız yok. Bizim Çankaya'da oturan onurlu insanlara ihtiyacımız var.
Bay Kemal, Cumhur İttifakı'nın adayı da belli, seçim tarihi de belli.
Ya Allah aşkına bu milletin tepesinden çekin gidin. Çekin gidin artık. Milletimiz de yoksulluktan kurtulsun.
Eğer kendilerine güvenselerdi, şurada seçime kalmış neredeyse on ay, en azından Cumhurbaşkanı adaylarını ilan ederlerdi.
Erdoğan'ın altılı masaya adayınızı açıklayın tazyiki devam ederken Kılıçdaroğlu'ndan Çankaya göndermeli cevap geldi. C H P lideri Cumhuriyet'in yüzüncü Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedi Lozan Antlaşması'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü üzerinden verdi mesajlarını. yirmi dört Temmuz'un resmi bayram olması için teklif vereceklerini de duyurarak.
doksan dokuz yıl geçti. Büyüyen Türkiye'yi görmek istiyoruz. G yirmiden düşen bir Türkiye'yi değil, dünyada ilk ona giren bir Türkiye'yi istiyoruz.
Hiçbir şey yapmadan sadece konuşarak muhalefet yapmanın konforu dururken eğitimden sağlığına, altyapısından güvenliğine, savaşından salgınına, ekonomisinden tarımına bunca yükün altına soruyorum. Girerler mi acaba? Girmezler.
Görünen dağın ırağı yok. Seçim sandığı göründü. Seçim sandığı yakındır. Seçim sandığıyla birlikte yeni bir iktidar da yakındır.
Muhalefetten kış zor geçecek, bir an önce sandığı halkın önüne getirin çağrıları, seçim Haziran iki bin yirmi üçe kalmasın sesleri birbirini izlerken Erdoğan Kayseri'de tam aksini iddia etti.
Seçim filan istemedikleri, hallerinden memnun olduklarını söylüyorlar.
Hodri meydan. Getir sandığı, kararı milletimiz versin.
Sağıra yatıp hele bir de Erciyes'in tepesindeki karlar erisin havasında gökyüzüne bakarak ıslık çalmaya devam ediyorlar.
Adaleti sağlayacağız her alanda. Ekmekte de adalet, suda da adalet, kurda da adalet, kuşa da adaleti sağlayacağız.
Onlar o koltuklarda oturamayacaklar. Çünkü o koltuklar artık temiz değil.
Altılı Masa Cumhurbaşkanı adayının niteliklerini tarif etti ama Erdoğan ve Bahçeli'nin adayınız kim ısrarlı sorusuna henüz cevap vermedi.
Cumhuriyetimizi Demokrasiyle taçlandıracağız. Nasıl büyüdüğümüzü, nasıl kalkındığımızı, nasıl güçlendiğimizi sadece biz değil, bütün dünya öğrenecek.
Demokraside iktidar kadar muhalefetin kalitesi de önemli. Bunlara bakınca ise NATO kafa, NATO mermer sözünün ete kemiğe bürünmüş halini görüyoruz.
C H P'liler seçim çağrılarını bir kez de Balıkesir'deki Milletin Sesi mitinginden yükseltecek. Ağustos'la birlikte ise illerde grup toplantılarıyla seçim gündemi daha da ısınacak.